Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu oynayacağız. Bakın. Sonra neydi? Oynayamaz. Hoşunuza giderse bakın. Tamam. Bakmışsınızdır. Ben konuşurken videoyu durdurun istiyorsanız orada yapın. Bu arada bana yorum yazın. Hemen ulaşabilirim. Bir şey yazıp mesela abi oyun oynayak mı dersen hemen oynayabiliriz. Okulda okul olduğu için oynayamıyorum. Oradan kanalımın abonelerine bakıyorum en fazla bilişim olduğu zaman. Sonra derse devam ediyor. İnternet biraz yavaşladı ya. Ama Rebirth'i yükselteceğim, az kaldı ya. 30 dakika mı var? Tamam, tıklayayım şöyle. Ben oyunun başlayınca söylerim. Çocuklar, Rebirth yaptım. Bir Rebirth yaptım. Yapınca şuraya geleceğim. Bak, kapalı kazın. Şuraya için can atıyorlar ya. Şöyle ben bir 1K yapayım hemen. Satın kazandı. Lütfen buraya bas. 12 saniye. Ben şunu 1K yapıp girerim. Herhalde şu çoğalan kazanın altındaki ya şey herhalde neydi? Tıkladığımız için daha iyi yapacak. Ve petlerimiz ekstradan gelmiyor ya. Ne oldu? Petlerimizin şapkaları var. Ben de çok severim siz. Hadi bunu 1K yaparım.
Zaten geçeceğim ki. Bu biraz zor olacak arttırmak. Abi niye video atmıyorsun? Sana küstüm falan demeyin. Aa, kazan da arttırıyor. Ben bunun dibinde beklerim o zaman. Şu kazan arttırdı bu. Şöyle, şöyle az kaldı. Tamam, şöyle biraz arttıralım. Bu arkadan nasıl geliyor ya? Biraz açgözlülük yaptım. Olsun. Şöyle tıkla. Ben burada tıklayayım. Geliyorum ben. Çocuklar az kaldı. Az kaldı. Geç. Geç. Saymadı. Saymadı. Nasıl aga be? Saymadı herhalde. Ama geçti be. Ben şu 500'lüğü mü açayım ya? Dur ya da parayı biriktiririm ben. 24 dakika mı? Tamam. Hızlı olayım. Burada ters spam yazıyor. İnşallah doğru demişimdir. Rezil olmak istemiyorum. Devam. Üf, bu sefer az yaptım. Çünkü neydi? Telefonu uzun zaman almadığım için telefon dondu herhalde biraz. Hadi ortalarda gitmeye çalışayım. Biraz daha gidelim, sizi yormayalım.
İki kişi yedi. İki kişi yedi. Haydi. Onu rabbit yapınca başlayacağım orada da orası çok zor. Bu metro kardeşimiz gelmesin. Kardeşim sen buradan çek. Hadi sen de birlikte yapalım. Ben biraz kasayım. Geliyor çocuklar, ben hemen şöyle geçtim. Şu puanımı da aldım. Öf, 95 mi? Nasıl? Hadi açalım. Aa, açamıyorum. Aç. Ne çıktı bile gözükmüyor. O Ender çıktı bari. Bakayım petlerde Ender'e. Ender iyiymiş. Kankacığım seni bırakalım, şunu alalım. Artık hemen 3000'e ulaşalım. Ne kadar oldu? 8 dakika ya. Biraz daha çekerim ben de. Siyah şey çıktı ya. Yine. Şuradan şöyle oynayıp bari. Ya da çocuklar ya. Benim biraz sıkıldım. Dans 3 çekeceğim ya. Dans 3 için abone olun. Bu arada şunu 3 30 yapacağım.